Burak Karameşe.
Burada. Yani bak.
Aren Timur.
Buradayım.
Atahan Baran.
Buradayım.
Derin Deniz.
Buradayım.
Melisa Bostancı.
Buradayım.
Tuğba Akbulut.
Buradayım.
Alya Tuğsem Savaş.
Burada.
Ir- Irmak Karabulut.
Buradayım.
Avzem Minel Yüksel.
Buradayım.
Ada Işık.
Buradayım.
Ege Işık.
Buradayım.
Emre Sarp Öztürk.
Buradayım.
Doğa Biçer.
Buradayım.
Livanur Bazna.
Buradayım.
Fahrettin Danışman.
Buradayım.
Ahmet Buğra Karatepe.
Buradayım.
Rüzgar Denizer.
Buradayım.
Kerem Yıllar.
Buradayım.
Elif Gül Çetin.
Buradayım.
Murat Çınar Kısalı. Zeynep Ela Atış. Ben Handan Saray Çırak. Buradayım.